Şöyle tabii maç sonu, yani şimdi hepimiz maç öncesi işte iki forvet oynaması lazım deriz Galatasaray için. İşte Batshuayi, Icardi işte girmiş iki gol atmış bir maç önce. Ee, bazen oyun içerisinde iki forvetten aynı verimi alamıyorsanız o zaman yani maçın sonunda e, acaba böyle mi yapsam diyebilirsiniz. Ama maç öncesi size gelen, yani hayal ettiğiniz ve oyun içerisindeki bütün her şeyiniz hem iki forvetin hem de yani yüksek toplar, ikinci toplar ve e, özellikle e, fiziksel olarak temaslı oyunda e, Barış'ı arkada e, kullanmak istedik. Hakim Ziyech'i de oyun kurmada özellikle yine kalitesiyle bize üretkenlik anlamında. Yani maç öncesi tabii ki benim gözümde her şey oturuyordu ama e, performanslarımız düşük müydü? Çok düşüktü. Yani bunu e, bence oyuncu yapısından kaynaklandığını düşünmüyorum. Yani oyuncu tiplemesinden kaynaklandığını düşünmüyorum. Yani takım olarak biz çok kötü oynadık ilk yarı. Yani e, çok fazla şu oyuncu iyi oynadı diyebileceğimiz bir oyuncumuz yok ilk yarı ile ilgili. O yüzden yani takım olarak bu kadar seviyemizin düştüğü, oyun kalitemizin düştüğü bir oyunda mevkileri de değerlendirmek aslında çok doğru olmuyor. Burada demin de söyledim. Özellikle biz oyun kurarken çok büyük sıkıntı yaşadık. Bazen o kadar kolay topları kaybettik ki yani yine ikinci bölgede, üçüncü bölgede ve rakibimiz bizim tam tersimize her şeyi iyi yaptı. Yani iki kişinin arasından çıktı, üç kişinin arasından çıktı. Belki yani hayatlarında bu kaliteye ulaşmamış oyuncular bile bence inanılmaz işler yaptı. Yani burada onların rahat olması, bizim kendimizi baskı altına almamız belki yani mental olarak bunlar kendi istediklerimizi yerimiz, yerine getiremediğimizi net bir şekilde gösteriyor. Yoksa yani deplasmanda oynadığımız maçta iki sıfır sonrası işte Barış sağ bekti. Yine önde iki forvettik. Yani buna yakın bir kadroyla maçı iki iki getirdik. İşte Hatay maçında aynı şekilde yani Barış sağ bekti. Önde iki forvet. Yani orada maçı kazandıran yine oyun kadro buydu. Bence sadece arada yani performans olarak e, farklar var. E, şunu da tekrar söylemek istiyorum. Yani Davinson Sanchez'in ve Abdülkerim'in olmadığı e, savunma merkezinde tabii ki Kaan'ın, bizim sağ bekte de Kaan'ı biz çok etkili hem oyun kurmada hem e, yan ortada çok etkili bir şekilde e, kullanıyorduk. Kaan'ın performansını da mecburen alamadık ve onu ortaya çekmek zorunda kaldık. Burada hep söyledim, maç öncesi de söyledim. Yani Jelert'in tam olarak fiziksel olarak hazır olmaması e, bize çok geç katıldı. Şu anda tam bir maçı doksan dakika maça çıkaracak e, yapıda olmaması da e, burada farklı düşüncelere bizi itti. Ama dediğim gibi yani maç sonu e, bazı şeyleri değiştirmek istersiniz. Ama e, maç öncesi hayal ettiğimiz, düşündüğümüzde maç sonu düşündüğümüz arasında farklar oluşuyor. Yani ben sadece Daha iyi oyun oynamamızı beklerdim. Yani yani bölgesel olarak değil, yerleşim olarak değil, mevkisel olarak değil. Yani benzer dizilişlerle oynadık zaten. Ama ikinci yarı daha çok oyun içerisindeydik. Yani ikinci yarıya da aslında bir sağ bek, bir sol bek değiştirerek başladık ama e, sağ bekinizin sol bekinizin biraz daha ofans, ofansta etkili olması, özellikle Berkan girdikten sonra sol kanat biraz daha işlemeye başladı. E, biraz daha bizim e, rakip kalede daha çok göz, gözükmemize e, yol açtı ama e, çok iyi oynadık mı? Yine çok iyi oynamadık ama e, daha çok pozisyona girdik. Biraz da oyunu orada oynadık. Rakip yoruldu biraz. E, dediğim gibi bir tane net gol pozisyonu geldi. Icardi'nin vuruşu gol olsaydı belki bir sıfırla maçı farklı bir yere götürebilecekken dönen top bize gol oldu. Ama e, maçın bütün bölümlerine baktığımızda maçı kazanmayı, turu geçmeyi hak ettiniz mi derseniz etmedik tabii ki.